Merhaba kuzucuklar. Bugün yine iki masal dinlemeye ne dersiniz benden? Masalınızın ilki pijamasını çıkarmayan küçük sıpa. Evet, masal kahramanından anladığınız üzere bu bir fable. Yani hayvan kahramanları olan bir hikaye. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde küçük bir sıpa varmış. Bu küçük sıpa yeşil çayırlarda otlar, derelerde oynarmış. Akşam olunca evine gelir, pijamasını giyer, dişlerini fırçalar, hemen televizyonun başına geçermiş. Çok sevdiği çizgi filmleri ve futbol maçlarını seyredermiş. Sonra uykuya dalarmış. Sabahleyin geç vakitte kalkarmış. Bir türlü giyinmek istemezmiş. Bu ona çok zor gelirmiş. Öğleye kadar pijamasıyla dolaşırmış. Ama sonra annesinin de ısrarlarıyla pijamasını çıkarıp sokak kıyafetini giyermiş. Yine böyle bir gün pijamasını çıkaran küçük sıpa başlamış çayırlara doğru koşmaya. Bugün taze çayırlar bulmalıyım. Hep aynı çayırlarda karnımı doyurmaktan sıkıldım. Biraz daha uzağa gidersem taze ve bol otlu çayırlar bulabilirim diye düşünmüş. Ormanın içlerine doğru ilerlemiş. Çok yorulmuş. Acaba ne kadar yürüdüm diye düşünürken gördüklerine inanamamış. Kocaman bir çayırlıkta bir sürü sıpa pijamalarıyla oturuyormuş. Herhalde buralarda adet böyle. Kimse pijamasını çıkarmıyor diye düşünmüş. Annem de bana ısrarla pijamamı çıkar der hep demiş kendi kendine. Sonra bu pijamalı hayvanlara yaklaşmaya başlamış. Aynı zamanda da taze otlardan yemeye devam ediyormuş. Bu otların tadı o kadar güzelmiş ki yedikçe sıpanın iştahı açılıyormuş. Küçük sıpa işte böyle tatlı tatlı otlarken pijamalı sürünün dikkatini çekmiş. Hepsi ona hayretle bakmışlar. Çünkü bugüne kadar hiç böyle birini görmemişler. Sonra içlerinden biri küçük sıpaya yaklaşıp sormuş. Merhaba arkadaşım. Merhaba. Sen yabancısın galiba. Evet, buralara ilk kez geliyorum. Elbisen de çok garip. Sizinki de. Gündüz olduğu halde hala pijamayla dolaşıyorsunuz.
Biz hep böyle dolaşırız. Öyle mi? Annem bize yatarken pijamamızı giymemizi söyler. Sabahleyin de mutlaka çıkartmamızı ister. Bizim kıyafetimiz yaz kış böyledir. Küçük Sıpa duyduklarından ve gördüklerinden dolayı şaşkına dönmüş. Karnını bir güzel doyurduktan sonra eve gelmiş. Hemen pijamalarını giymiş ve dışarı çıkmış. Gündüz vakti onun pijamasıyla dolaştığını gören arkadaşları küçük Sıpa'ya çok gülmüşler. Yatak kıyafetiyle gündüz dolaşılır mı? Hasta mısın yoksa? Diye sormuşlar. Küçük Sıpa ise bilgiç bir eda ile siz benimle alay edin bakalım. Ormanın içinde herkes pijamalarıyla dolaşıyor. Hem de güpegündüz. Sizin hiçbir şeyden haberiniz yok, demiş. Küçük Sıpa bütün gün pijamalarıyla dolaşmış. Herkes ona hayret etmiş. Neden böyle giyindiğine bir anlam verememişler. Sonra küçük Sıpa eve gelmiş. Karnını doyurmak istemiş. Annesi onu pijamalarıyla görünce sen hasta mısın diye merakla sormuş. Hayır, demiş küçük Sıpa. Hasta falan değilim. Ormanda herkes böyle giyiniyor. Annesi de öyle şey olur mu? Hiç kimse yatak kıyafetiyle dışarıda gezmez, demiş. Tam o sırada küçük Sıpa televizyonu açmış. Televizyonda bir belgesel varmış. Hemen annesini çağırmış. Bak anne, işte bunlar benim ormanda gördüğüm arkadaşlar. Hala pijamalılar. Annesi mutfaktan koşarak gelmiş. Dikkatlice televizyona bakmış. Sonra da başlamış gülmeye. Evladım, onlara zebra denir. Giydikleri ise pijama değildir. Onların elbiseleri öyledir. Bunun üzerine küçük Sıpa hemen pijamalarını çıkarmış ve elbiselerini giymiş. Bir daha da işin aslını öğrenmeden kimseye bilgiçlik taslamamış. Hadi başlayalım mı şimdi ikinci masalımıza? Adı Kıskanç Gelincik. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, kış mevsiminin o karlı ve soğuk günleri geçip gitmeye, toprak yeşermeye başlamış. Bahar yağmurları toprağa düşmüş. Her yanı toprak kokusu bürümüş. Yağmurların ardından kocaman bir gök kuşağı ortaya çıkmış. Uzun bir süredir gök kuşağı görmeyen çiçekler çok sevinmişler. Fakat bir de bakmışlar ki yedi renkli gök kuşağının kırmızı rengi eksik.
Çiçeklerin hepsi çok şaşırmışlar bu işe. Kuşlar gözlerine inanamamışlar. Herkesi bir telaştır almış. Sonra elmaların renginin kırmızı değil beyaz olduğunu fark etmişler. Uğur böceği ağlayarak yanlarına gelmiş. Çünkü Uğur böceği artık beyaz elbiseliymiş. Ne oluyor demeye kalmadan bir bülbül yanlarına gelmiş. Kırmızı güllerin hepsi beyaza döndü demiş telaş içinde. Leylek de beyazlaşmış gagasına bakarak kara kara düşünüyormuş. Kırmızının yok oluşu bütün hayvanları ve çiçekleri çok üzmüş. Son çare olarak Kırmızılar Padişahının huzuruna çıkıp durumu anlatalım demişler. Hep birlikte huzura çıkıp olan biteni bir bir anlatmışlar. Şimdi ne yapmalıyız diye sormuşlar. Bunun üzerine Kırmızılar Padişahı, sizi gayet iyi anlıyorum. Fakat bu konuda benim yapabileceğim bir şey yok. Bu işin özü şudur. Kaf Dağı'nda kıskanç bir gelincik var. O kırmızı renk bir tek bende kalsın ve yeryüzünde silinsin diye bir dilekte bulunmuş. Dileği de kabul edilmiş. Şimdi gidip onu ikna etmelisiniz. Eğer dileğini geri alırsa kırmızı renk tekrar yeryüzüne dönebilir demiş. Bu sözleri duyan hayvanlar ve çiçekler ne yapacaklarını düşünürken bir güvercin yanlarına gelmiş. Ben gelinciyi ikna edebilirim demiş. Peki o zaman demişler. Seni elçi seçtik. Var git şu kıskanç gelinciye durumumuzu anlat. Güvercin Kaf Dağı'na doğru uçmaya başlamış. Bir süre sonra da gelinciğin yanına konmuş. Al renkli nazlı kardeş, çocukların bir derdi var. Onlara ancak sen yardım edebilirsin demiş. Çocukları çok seven kıskanç gelincik meraklanmış. Nedir o? Bu çocukların çok sevdiği bir bayrakları var. Rengi kırmızı beyaz. Kırmızının üstünde beyaz ay ve yıldız var. Ama sen kırmızı rengin sadece kendinde olmasını istediğin için bayrak artık bembeyaz. Eğer bu dileğinden vazgeçersen çocuklar çok sevdikleri bayraklarının rengine ve ay yıldızlarına kavuşacaklar demiş. Peki bu dileğimden vazgeçerim. Ancak karşılığında sen de gökyüzündeki bütün yıldızları toplayıp bana getirmelisin.
Güvercin duyduklarına çok üzülmüş. Böyle bir şeyin imkansız olduğunu düşünüyormuş ki birden gökyüzündeki yıldızlar güvercinin imdadına yetişmişler. Yıldızlar ışıklarını kıskanç gelinciğin üzerine yansıtınca gelincik bir yıldız gibi parlamaya başlamış. Gözlerine inanamayan kıskanç gelincik dileğinden vazgeçmiş. Kırmızı renk tekrar yeryüzüne insin demesiyle birlikte güller, elmalar ve uğur böcekleri kırmızıya boyanmış. Leylekler yeniden kırmızıya dönen gagalarıyla şarkılar söylemişler. Bütün hayvanlar ve çiçekler gökyüzüne baktıklarında gökkuşağının onlara gülümsediğini görmüşler. Çocukların kırmızı beyaz bayrağı da göklerde dalgalanıyormuş. Herkes eski mutluluğuna kavuşmuş. Masalımız da burada sona ermiş. Tatlı rüyalar, iyi uykular dilerim kuzucuklar.